Selamun aleyküm. Hepinize kucak dolusu yar şeyi selamlarımı iletiyorum. Bugün ormandayız. Bugün Martis oynuyoruz. Ee, Epic Ligi'ndeyiz. Sıralı maçtayız. Ee, cart curt falan filan yapmayacağım. Yani takip edenler bilir neden Epic Ligi'ndeyiz. Bu kadar da e, kısa bir giriş olsun istedim arkadaşlar. Normalde ormana Martis almam. Eh, kaçırmışız. Konuşurken götten yedik. E, neyse. Ormanda Martis oynamam çünkü pek e, sevdiğim bir hero değil Martis. Güçlü müdür? Güçlüdür abi. Demokratik olarak hakkıdır güçlü olmak. Saygı duyarım.
Saygı duyarım. Demokratik hakkıdır.
Baktığın zaman fazla oynanmıyor bence yüksek liglerde. Oynanıyor mu şu an bilmiyorum. Oyunla bayağıdır bağlarım kopuk. Bilen bilir, bilmeyen kendi bilir abi. Neyse. Günün sonunda bugün buradayız. Ee, sağlıklı mıyız? Sayılmaz. Yani fiziksel olarak sağlığımız yerinde olabilir ama bence mental olarak beni izleyen <laughs> insanın mental sağlığının yerinde olduğunu düşünmüyorum abi. Ee, beni izleyen biriyseniz lütfen psikoloğa görünün amına koyayım. Ben sadece ben gerçek bile olmayabilirim. Hani oraya girilir mi? Bence bunun ultisi yok. Buraya girilir. Bu e, pezevenk Saber her şeye çarpatarak aldı. Şu an bir moraller bozuk amına koyayım.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Oo, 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 oo. Güzel, güzel. Güzel ultiler atıldı. Şuna bir gireceğim ben. İkinci düşmanı da katlettim. Nice abi, nefesler tutuldu. Maç yok bak yanlış söyledim. Nefes bak. Bak yine atıyor ya Allah'ım. Nefesler tutuldu. Götler sikildi abi. Videonun başlığı bu. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tamam ya, yaparsam sıkıntı amına koyayım. Sıkıntıya girebiliriz. Şimdi benim canımı doldurmam lazım.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Turtle'a girelim artık. Girmenin zamanı geldi. Bazı şeylere erken gireceksin abi. Erken gelmeyeceksin, erken gireceksin abi. Bak yanlış anlamayın, sonra gidip bana demeyin abi ben yatakta er... Güzel. Şimdi senin ben amına koymaz mıyım arkadaşım? Puh, amına koyayım. Tamam gel lan buraya. Diğeri nerede? Gel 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 gel. Okey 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 okey. Umarım ultime yetişir. Umarım ultime yetişir. Hop.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet. Maalesef.
Allah'ına kavuştururum böyle. Güzel. Güzeldi, zevkliydi. Domination'da abi. Güzeldi, güzel. Özür dilemene gerek yok kardeşim. Biz kimiz ki burada? Allah affetsin amına koyayım, seni affedeceğiz. Seni Allah affetsin amına koyayım. Bak emoji de atıyor. Seni yerim ya. Adın ne? Viskili su abi. Güzel. Çok da sikimde bir ismin varmış amına koyayım. Gerçekten izliyorsan özür dilerim ama yani pek de umurumuzda değil senin bu nickin amına koyayım. Midi açabilir miyiz abi? Bence açarız. Saber gelip bana ulti atsın. Allah'ım lütfen Saber gelip bana ulti atsın. Allah'ım lütfen Saber bana ulti atsın. Allah'ım niye Saber bana ulti atmadı ya? Söyler misin? Viskili su emoji atıyor. <laughs> Verecek arkadaşlar bak. Size diyorum. Naz yapıyor amına koyayım. Girsene lan. Lan bir atlasa birisi var ya. Bu kim? Ananı sikim. Bu ne amına koyayım? Ejderha geliyor.
Bir dakika içinde.
Bir dakika içerisinde yoldaymış. Sakinleş. Neyse buff'ları dönelim ya. Çok zaman kaybettik yukarıda. Sessizlik oldu. Ani bir durulma falan dersin. Biz bu Martis'i böyle oynamıyoruz arkadaşlar. Biz bu Martis'i güzel oynuyoruz. Hop. Midi itelim abi. Mid düşmesin. Orman döneceğiz derken midimizden olmayalım amına koyayım. Alt kule gitti bu sefer de. Yani Guinevere senin üstte ne yapıyorsun amına koyayım? Yani küfürü hak ettin. İyi bir küfür bunu hak ettin diye düşünüyorum. Yukarıdaki fight'a mı aşağıya mı itelim? Bence aşağıya itelim. Hem farmlamış oluruz. Redimizi de alırız. Yukarıda da Turtle var. Yapacak bir şey yok abi. Bazı ikilemlerde aklınıza gelen ilk seçeneği yapacaksınız. Bu arada bu bir psikolojik şeydir. Nedir amına koyayım? Tavsiyedir. Arkadaşlar çok seçeneğinizin olması sizi ne yapar? Seçene karar vermemeye iter. Bak amına koyayım red de gitti. Ya bunu unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok seçeneğiniz varsa o kadar çok seçeneğiniz yok aslında. Anladınız mı? Bak, çünkü o kadar seçeneğiniz oluyor ki bir şeyleri seçmek için karar veremiyorsunuz. Yani şunu mu seçsem, şunu mu seçsem, bunu seçsem nasıl olurdu falan derken yukarıda götten sikilir bizim takım. Bu da böyle bir nasihattır. Bu adam şimdi sağa sola kaçmazsa ulti atamadık amık. Yine ulti atamadık amık. Gatot kaça ben kaça. Gatot ben kaça. Anladınız mı arkadaşlar? Yapıyoruz bu sporu ya. Bu espriler falan hepsi bizden soruşur. Lord gelmiş. Lan viskili su öperim ha. Verecek arkadaşlar. Verecek ya. Uy. Anal penetrasyon.
Umarım ölür. Umarım öldü. Umduk ve öldü. Bu da umarız ölür. Bu da umduk öldü. E güzel abi. Tam bu kadar şey yeter. Biraz orman dönek. Hiç ölmemişiz. E, bu bir e, başarı bence. Bunun resmini çekip ekran ekran shot amına koyayım. Screenshot alacağız. Facebook'ta paylaşırız. Mobile Legends oyununda hiç ölmedik falan diye. Evet. Söylüyorum evet. Hop güzel canları topla abi. Biz bu oyunu nasıl erken bitirebiliriz? Oo yani Yu Zhong. O hareketler ne amına koyayım? Yani demiyor musun beni şey yaparlar diye. Buraya gel. Güzel abi. Adam ulti attı kaçtı. Devam etse kesebilirdi bu arada. Neyse sıkıntı değil. Redimizi almaya mı gidelim? Alt kuleyi mi itelim? Ya siktir ya, burada duvar delik koymuşlar amına koyayım. Delikten geçemedik. Deliği tutturamadık yine amına koyayım. Dı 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 dı. Arkadaşlar bu arada e, güzel bir content buldum. İlerleyen günlerde o content'i çekebilirim Yusuf'la beraber. Ee, güzel bir böyle e, content amına koyayım. Şu an söylemeyeceğim ne olduğunu. Video gelince öğrenirsiniz. Abi değişik, e, samimi bir ortam olacağını düşünüyorum bu content'i çekerken. Eğlenceli, güzel bir vakit geçirebileceğimizi umuyorum. Öyle olmayabilir, ters de tepebilir. O yüzden beklemede kalın. E, güzel olursa devamını çekeriz. Olmazsa da direkt yani ölü doğmuş bir proje olarak rafa kaldırırız. Sorun değil. Şimdi ben onu bunu bilmem abi. Ben ne çıkıyorum şu an? Güzel, güzel item çıkıyormuşuz. Lord'u on birde alalım arkadaşlar. Bir buçuk dakika sabredin lütfen. Sizden tek ricam bu. Burada pussak güzel fikir aslında. Bekle. Mümkünse göt deliklerinizi açık tutun arkadaşlar. Yani ben sana diyorum ki göt deliğini açık tut. Ya bunun pasifi var büyük ihtimalle. Güzel. Gatot atladı. Güzel abi. Devam ki. Tamam. Biter mi? Biter bence ya. Biter gibi duruyor. Yine kazandık. Umarım <laughs> umarım hem bir. Oh yeah motherfucker man.
Ezik sürtükler sizi amına koyayım. Epic Ligi'nde M V P olunca seviniyorum. Benim I Q seviyor. Yine M V P olmuşuz. <laughs> Hah, muhterem. Yani biz bu sporu yapıyoruz. Epic Ligi'nde yapıyoruz ama yüksek liglerde yapamıyoruz nedense. Yorumlar büyük ihtimal öyle gelecek. Lan amına koydum. Götün mü kalktı M V P aldın diye. Götün yiyorsa git Mocker'la oyna, Piper'la oyna falan diye yorumlar gelecek. O yüzden ben de diyorum ki görüşürüz. <laughs> Görüşürüz deyip gidiyorum amına koyayım. Martis'e emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.